Nasıl olur dediler. Bunu bize açıkla. Güya Ebu Hanife'yi sıkıştırıyorlar. Aciz kalacak, İslam sönmüş olacak haşa. Adamların derdi bu. Ebu Hanife hiç telaşa kapılmadan onlara sordu. Siz dedi dünyaya gelmeden evvel neredeydiniz, nereden ayrıldınız? Dediler ki ana rahminden ayrıldık. Başka nerede olsunlar? Tarlada olacak halleri yok ya. Ana rahminde. Karpuz mu bu adam? Ana rahminde. Peki orada ne kadar kaldınız dedi. Dokuz ay kaldık dediler. Az bir zaman değil. Peki canlı mıydınız, cansız mı dedi. Tabii ki canlıydık dediler. Cansız olsak dünyaya gelemezdik. Doğru. Canlı kalmak için yemek içmek lazım mı değil mi dedi. Vallahi lazım dediler. E demek yemek yem, yemiş içmişsiniz orada. Tabii yiyip içtik. Tuvaletiniz nerede dedi ulan imansızlar dedi. Adamlar.